Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Haftanın son programında birlikteyiz. bir Kasım yeni bir aya da girdik. Hızlıca gündemlerimize geçelim. Tek gündem var aslında Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer. Fotoğrafta gördüğünüz İstanbul Valisi ile bayramlaşıyorlar. Bu fotoğrafı paylaştıktan evine gidip yatıyor. Sabah kalktığında saat beşte terör polisi, terörle mücadele evini basacak. Özgür Özel'in iddiasına göre yatak odasına girip kendisini yatak odasında taciz etmişler. Bu da belediye başkanının attığı tweet. Bu tweetten sonra gözaltına alındı. İstanbul Valimiz Sayın Davut Gül'e ev sahipliği için teşekkür ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyeti ilelebet yaşatacağız. Bu tweetin altına bazıları şey diyor. Bak gördün mü Ahmet Hoca? Sen Kürtsün yani böyle yaparak yaranamazsın. Yani sen hiçbir zaman asli unsur olmayacaksın mealinde şeyler yazmışlar. Bu da son konuşması.
İnsanlara diyoruz ki bu bir zenginliktir. Herkesin dili, türküsü, oyunu bizi zenginleştiriyor. Türkiye zengin bir yerdir. Doğulusu, batılısı, kuzeylisi, güneylisiyle biz hepimiz kardeşiz. Bizim adlarımız farklı olsa bile soyadımız Türkiye'dir. Ülkemize hizmet yapmak yoluyla sahip çıkıyoruz. En büyük yurtseverlik de budur Mustafa Kemal'in dediği gibi. Biz bu hizmetleri de giderek arttırarak sürdüreceğiz. Hiç kimse bu anlamda merak etmesin.
Nasıl merak etmesin? <laughs> İşte bu ülke böyle. Merak etmesin var mı? Sabahını alırlar adamı. Dün e, C H P Esenyurt'taydı. Hem M Y K topladı hem miting yaptı. Özgür Özel de e, konuşanlar arasındaydı. Kendisi de geldi bizzat. Ha, bizzat geldi diyorum ya, gelmeyi de bilirdi. Ankara'dan konuşabilirdi, tweet atabilirdi. Geleceği tuttu. Erken seçim istedi. Erdoğan'a seslendi. Ekranda gördüğünüz gibi işte piyonlarına, cellatlarına yaptırmaya çalışma. Cesaretin varsa çık karşımıza. Zaten Erdoğan erken seçim istiyor. Yani erken seçime götürecek. Biz hazırız diyor. İstanbul hazır, Türkiye hazır. Hodri meydan çık karşımıza. Şimdi e, konuşmada bir sürü referanslar var, göndermeler var. İşte bir sürü FETÖ, Zekeriya falan filan. Şimdi kardeşim <laughs> sabaha kadar konuşabiliriz de bir, Yenikapı'ya tıpış tıpış siz gitmediniz mi? Dokunulmazlıkları kaldırıp ona vesile olup birçok insanı hapsesiz yola atmadınız mı? Mühürsüz oylar referandumla Türkiye bu saçma sisteme geçerken, mühürsüz oylar, geçersiz oylar sayılırken, Türkiye'de rejim değişilirken siz seçim sonuçlarını kabul edip eve gidip yatmadınız mı?
Daha birçok kez söylüyorum, Erdoğan üçüncü kez aday olurken anayasaya aykırı bir şekilde olsun bir sandıkta yeneriz onu deyip bu adaletin hiç olmadığı bir seçim olayına girmediniz mi? İki belediye başkanıyla seçimi kazanmanız çok rahatken en son aday, en zor kazanacak adayı gösterip ki Kürtlerin bütün oyunu almasına rağmen seçimi kaybetmediniz mi? Herkesin bangır bangır bağırdığı ya şu seçim sandıklarına sahip çıkın. Büyük bir hile var. Birçok e, kütüklerde vesairede defalarca yazılmış insanlar var dendiğinde hiçbir şekilde bu seçim güvenliğiyle alakalı hiçbir şey yapmayıp bütün skandalın başındaki adamı gidip tekrar Ataköy Belediye Başkanı seçtirmediniz mi? Daha otuz bir Mart'ta birinci parti olup büyük bir rüzgar yakalamışken Ekose ceketi giyip Erdoğan'ın önünde düğme iliklemediniz mi? Devletimiz, devletimiz. Daha geçen gün New York'ta Türkiye hırsızlıkla suçlanıyor Erdoğan ve çetesi. Biz devletimizin yanındayız diye açıklamayı siz yapmadınız mı? Al sana devlet işte. Yargı. Ne diyecek şimdi insanlar? Suçu varsa aklansın kardeşim. Siz öyle diyordunuz ya hani. K Y K'lar vesaireler alakalı. İşte beraat edenler falan. Tamam işte. Senin belediye başkanın. Suçu yoksa beraat etsin. Size söylenecek şey bu ama hala aynı kafa. Erdoğan'ın çizdiği çizgide konuştur. Hiçbir şey de değişmeyecek. Bu Cumhuriyet Gazetesi'nin özel haberi konuşmuşlar. Diyor ki Ahmet Özer değerlendirmesi yapmış. İnsanın aklına sonraki hedef İ B B mi diye geliyor. Bakın ben bunu görene kadar benim aklıma hiç gelmemişti. Yani görünmeyeni de görüyorlar. Dün e, birçok parti e, Esenyurt'ta C H P'nin mitingine katılmıştı. Katılanlardan bir tanesi de e, DEM Partisi'ydi. Tülay Hatimoğulları da konuşma yaptı. Kayyum rejimini kabul etmediklerini söylediler. Burada kent uzlaşısıyla seçilmişti. DEM Parti ile o zaman H D P e, ittifak yapmışlardı. Beraber seçilmişlerdi. Bu da bilinen bir gerçek yani hiç e, sır falan değil. Yılmaz Tunç Adalet Bakanı sarayın. Neyse üslubumu çok bozmayacağım. Bir süredir dikkat etmeye çalışırım ama kardeşim küfürsüz de kendini bu ülkede ifade edemiyorsun. Yani yaş oldu elli artık biraz konuşmaya dikkat edeyim diyorum ama gerçekten bu saray köpeklerini başka türlü tarif edemiyorsunuz. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. İşte anayasanın bilmem ne maddesini hatırlatıyor. E, hakimlere talimat diye bir madde mi var? Yargıyı tehdit etmek kimsenin hakkı değildir falan. Yarın öbür gün Erdoğan da çıkacak. Hakimleri tehdit ettiler, devleti tehdit ettiler. Örgütle yan yana görünürler. Bir sürü üzerine tepinecek. Bir sürü işte e, Tülay Hatimoğulları C H P'nin otobüsünde konuşmuş falan ya, bunları konuşacaklar. Çok enteresan. Şimdi e, en büyük olayı aslında Kürtlere yapıyorlar. Diyorlar ki bak C H P ile iş tutarsan işin yaş. Bunlar gelir başına. Çünkü e, şeyde biziz, güçlü de biziz. E, her türlü yetki, etki bizim elimizde. Ya bize yanaşırsan rahat edersin. Bak Güneydoğu'daki belediyelere kayyum atıyor muyuz? Atamıyoruz. Kime atadık? C H P ile iş tuttuğunu atadık.
Demede diyorlar ki bak sen hani Öcalan falan çıksın, önderimiz e, Sayın Öcalan falan bu çıksın istiyor musun? Suriye'de biraz ortam şey olsun, rahatlasın, Suriye'dekileri bombalamayayım diyor musun? O zaman bize de can suyu olacaksın. Çünkü biz M H P artı A K P yüzde elli artı bir bulamıyoruz. Şu istediklerini almak istiyorsan bize can suyu vereceksin mesajı. Şu sarayın e, gitmelerinden sonra diğer onursuz bir insana geçelim. Atanan kayyım Can Aksoy. Devletimizin emrindeyiz, eyvallah. Erdoğan'ın yanındayız diye hashtag yapmış iki Ağustos'ta. Utanmadan da şu pozu paylaşıyor. Yarabbim ne kadar onursuz insan var. Şimdi esas haberimize, e, kapağımıza gelelim. İmamoğlu. E, krizden bir fırsat mı çıkar? İmamoğlu bunun peşinde. E, dünden beri, önce ilk başlarda süreci takip ediyoruz diye çok e, gereksiz bir aptal bir tweet atmıştı. Daha sonra baktı ki hadise kendisine geliyor ve ya böyle ekose ceket giyip <laughs> normalleşecek ya da direnecekler. Ya müzakere ya mücadele. İmamoğlu dün mücadele sinyali verdi. Bu paylaştığı fotoğraf yumruk havada. Bu da paylaştığı tweet. Her fotoğrafın bir anlamı var. Şimdi ne mahkemeler, ne yasaklar, ne tehditler, ne kumpaslar bizi durduramaz diyor. Diğer katılan bütün partileri sıralıyor. Sadece DEM yok yani. Şimdi paylaştığı fotoğraflara bakalım. Birinci fotoğraf Özgür Özel. Diyor ki parti hiyerarşisine saygılıyım. Fitne unsuru olmak istemiyorum. İki halk fotoğrafı var. Halkla beraberim. İşte halk arkamızda. Yumruk havada, direniyorum, mücadele ediyorum. Ve diğeri de DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları'nın fotoğrafı. Diyor ki benim DEM'le yan yana görünmekten bir gocuncak durumum yok. Bu da Kürtlere bir mesaj. İnce e, çalışılmış bir tweet. Dün de ateşli bir konuşma yaptı. Bir dinleyelim.
Seçimlerde bükemediğiniz bileği yasaklar ve tutuklamalarla, kayyımlarla bir milim bile yemeyeceksiniz, bir milim. Buradan söylüyorum. Ben sizinle uğraşacağım, uğraşacağım. Ben sizinle uğraşacağım. Bu kadar net. Bu kötülükle, bu kötülükle mücadeleyi, bu kötülükle mücadeleyi büyüteceğiz.
Evet, e, İmamoğlu normalleşme elin tersiyle itti. E, çok büyük bir de rüzgarla e, bunu itiyor. Hani Özgür Özel'in buna çok direneceğini zannetmiyorum. Bundan sonra zaten Esenyurt'ta konuşması da gösterdi. Özgür Özel de o otuz bir Mart'tan <laughs> sonraki o sümsük çizgisinde çok sürdüremez gibi e, geliyor. İmamoğlu dün e, en son programda konuşmuştuk. Cumhurbaşkanı adaylığını ilan etti. E, yasak gelse de bu bir rüzgar kazandırır C H P'ye. E, direneceğim dedi. Yani boynumu uzatmayacağım. Direneceğim, sizinle uğraşacağım dedi. E, C H P tabanında aslında bunu istiyor. E, çünkü dünden beri Ekrem İmamoğlu'na çok büyük bir destek var. Zaten bu Esenyurt'ta kayyum ataması vesairesi zaten hepsi İmamoğlu'nun önünü kesmek için. Özgür Özel de Erdoğan grup toplantısında e, belli bir sınır çizmişti. Yani biz İmamoğlu'na yasak getireceğiz, sesini çıkarma demişti. E, bir aktaracağımız not daha var. E, Fethullah Gülen'in vasiyeti ve maddi mirası açıklandı. E, aile üyelerinin ve birkaç tanığın olduğu bir yerde e, vasiyet açıklanmış. Çok e, cüzi miktarda bir e, para var eğer maddi mirassa. E, ceketini cebine koyduğu kefen parası var. En aşağı bezden alınmasını e, vasiyet ediyor. Bazı borçlar yazılmış, işte bazı cami tamiratında, bazı e, faaliyetlerde kullanılan ve borcu ödenmemiş kişilerin isimleri var. Onların borçları ödendi diyor. Ama benim öğrendiğim bilgi çok daha önceden o kişilere borçlar ödenmiş. İşte kitapları kime e, bağışladı, kitaplar hangi müessesedeyse onların olsun diyor. Gerçekten yani e, çok göz yaşartıcı bir vasiyet. Çünkü çok ciddi bir mal varlığı olabilirdi. E, kitaplar milyonlar satmıştı. Ama işte birkaç ceket, iki çantası varmış. E, birinde özel eşyaları, işte e, özel kıyafetleri, iplik dikiş, e, kendisi e, <laughs> dikiş şeyi taşıyormuş, iğne iplik taşıyormuş yanında. E, uzun e, Herkül e, sitesinde, e, tweetinde de var. Uzun olarak e, da görebilirsiniz. Bunu da haberi de paylaşmış olalım. Bugün e, sizden gelenler az sorular olacak. Çünkü bu kayyum meselesi olduğu için birazcık ona fazla vakit ayırdık. Bu kayyumlar atanırken binlerce kuruma belediyeye neredeyse destek veriyordu C H P. Sizce şimdi başına gelenleri hak ediyor mu? Elak hak ediyor ama adaletsizlikte eşitlik olmaz. Yani bir şey ya adaletsizdir ya değildir. Ya doğrudur ya yanlıştır. C H P'nin başı, başına geliyor diye e, sevinecek değiliz ama yani insanın içinden de kardeşim daha fazlasını hak ediyor demek geliyor mu? Geliyor. Masumlar zarar görmesin. Bunlar bu zalim düzenine devam ettirmek için çalışmıyor olsa beter olsun dersiniz ama bunlar yüzünden ülkede bu rejim devam ediyorsa eğer, bakın otuz bir Mart'tan beri Özgür Özel'i konuşuyoruz, C H P'yi konuşuyoruz. Erdoğan piyasada yok, çok az çıkıyor zaten. En son işte bu Bahçeli'nin çıkışından sonra biraz Bahçeli konuşulur oldu. Ama hep Özgür Özel'i konuşuyoruz, C H P'yi konuşuyoruz. Neden? Kardeşim sen otuz bir Mart'ta birinci parti çıkmışsın. Büyük bir rüzgar yakalamışsın. İnsanlar tekrar umutlanmış ki yirmi sekiz Mayıs'ta iki bin yirmi üçte insanlar bunalıma girmişti. Gidip bütün bu kazanımları gittiler saraya teslim ettiler. Hep C H P konuşuluyor. Evet, bir neviyle hak ediyor. Bunları kendileri istedi. Hala FETÖ METÖ diyorlar, salak saçma. Ama biz ilkeleri savunmamız lazım. Adaletsizlikte eşitlik olmaz. Evet, çok büyük bir sorun e, izleyicimiz e, sormuş ya da yollamış. Hapiste bulunup yatarı dolanları bırakmıyorlar. Cezaevlerinin keyfi yönetimleri gerçekten hakkı olan şeyleri insanlara vermiyorlar. İşte soru uzun, ben ekrana sığdırmak için kısalttım, bir şey yok, pişmanlık vesaire falan. Onları yapanları da bırakmıyorlar. Ya adli suçlarını yanına koyuyorlar, can güvenliği tehlikeli bir sürü zorluk çıkartıyorlar.
Çok büyük bir sorun. Yani Adalet Bakanı diyor ya, Türkiye hukuk devletidir. Tinerciyi, tecavüzcüyü, hırsızı, adi, uğursuza yaptıkları, verdikleri hakkı gerçekten e, bu siyasi diyebileceğim siyasi mahkumları tanımıyorlar. Çok büyük bir sorun. Bununla ilgili e, birkaç eylem var ama yeteri kadar gündeme gelmedi. Bunu da işte muhalefet partilerinin falan getirmesi lazım diyeceğiz. İşte bak nelerle uğraşıyorlar. Şimdi bir şey merak ediyorum. Avukat Dilek Ekmekçi Osman Gökçek'in şikayetiyle akıl hastanesine yatırılıyor ya. O e, itiraz ettiler. O gerçekleşmedi henüz ama böyle bir durum var. Yalnız Dilek Ekmekçi M H P hakkında suç duyurusunda bulunduğu için tutuklanmıştı. Daha sonra serbest kaldı. Savcı itiraz etti. Bir kez daha tutuklandı. Tutuklandığı dosya o. Osman Gökçek'in başka bir şikayeti var. E, ceza akıl hastanesine yatırılsın diye. Soru, ülkede o kadar namussuz, arsız, gayrimeşru işler yöneten adamlar varken neden Osman Gökçek? Çünkü Osman Gökçek onlardan bir tanesi. Arsız, uğursuz adamlardan bir tanesi olduğu için ve Dilek Ekmekçi'nin kendisi hakkında bazı e, iddiaları vardı. Bazı açık kaynaklardan yaptığı sosyal medya paylaşımları vardı. Onun sebebiyle Gökhan Bey, Gökhan Bozkurt e, yine bir karikatürünü bizle paylaştı. Apo ipi at. Hatırlarsınız yıllar önce Bahçeli meydanlarda ip atmıştı. Bu sefer Öcalan'dan ip istiyor Devlet Bahçeli. Bu paylaşım için de teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, bu haftayı noktaladık. İnşallah pazartesi tekrar birlikte olalım. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşçakalın.